Merhaba dostlarım, ben Neo. Sizlere bir şey sormak istiyorum. Fark ettiniz mi? Kendi ülkelerinde bir bok olamayan sanat sepet camiasından ne kadar insan varsa Türkiye'de el üstünde tutuluyor. Ülke koca bir çöplüğe dönmüş durumda. Sadece mültecilerin değil, müzik yapanından tutun futbolcularına kadar her konuda en kötüyü alıyoruz. 18-19 yaşlarına kadar futbolla ilgilenirken de bunu fark etmiştim. İstisnalar dışında ne kadar emekli olmaya yakın topçu varsa Türk takımlarına gelirdi. Bir iki sene oynayıp forma satışından parayı bulup reklam gelirleriyle emekli olurdu. Acınası bir durum olduğunu düşünüyorum. Bence bunu hak etmiyoruz. Rap konusunda da mesela şu an %90 yurt dışında yaşayıp Türkiye'de ünlü olan rapçilere bakın mesela. Bunlar aslında kendi ülkelerinde çok dinlenen ve sevilen isimler değiller. Eğer öyle olmuş olsaydı onların dilinde müzik yaparlardı. Biz dinliyoruz sadece. Kendimi temiz domatesleri Hollanda'ya satıp çürük olanları kendi milletine yediren Türkiye gibi hissediyorum. Hissettiriyorsunuz çünkü. Her neyse, bugün spesifik bir isim üzerinden ilerlemek istiyorum. Genç ve ünlü yeni yıldızımız Alizade'yi duymuş olmanız çok olası. Kendisinin hala hangi dili konuştuğunu kimse bilmese de yazdığı sözler gerçekten insanı derinden etkiliyor. <clears throat> Sesimi düzeltmem gerekiyor bu şaheseri okurken. Ye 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 A Alize ye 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 ey A ye ye estetik surgery yaptım abi, erkeklerle gezdim abi, bu mevsim benim mevsim abi, bir kadeh bana ne yaptı abi? Bir kadeh sana ne yapar abi? Söylediler bana kızlar abi. Ha bu olaya gelince abi. Ha he sorry ah. <laughs> Ya da işler nasıl? İşler normal. Benim mod hep hep anormal. Go crazy, go stupid anormal. Sen normal, ah ben anormal. İşler nasıl? İşler normal. Benim mod hep hep anormal. Alizade sadece yazdığı bu mükemmel sözleriyle ünlü olan biri değil bu arada. Aynı zamanda bir dans ve sahne şovları ustası.
Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi. Da da da. Yüz defalarca söyledim evet da da da. Fake la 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 hep boş sevda.
Buna ben değil, Ataberk çok daha iyi bir tepki verir.
Çık lan amına koyduğumun gözü, çek! Çek amına koyduğumun gözü! Çek!
Söyledim evet da da da. Fake la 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 hep boş sevda.
Keşke mızrakla geyik kovaladığım dönemde yaşasaydım da sanat anlayışının bu kadar düştüğü döneme denk gelmeseydim. Her ne kadar geliştiğimizi düşünsek de insanların hala büyük bir kısmı alt sürüngen beyni kullanıyor. Birçok insanın kendi iradesi olduğuna bile inanmıyorum. 21. yüzyılın ünlü olma koşulu bir çift göte sahip olmak arkadaşlar. Dans şovundan kasıt ne mesela? Neden biz bir Güney Kore olamıyoruz? Neden olamıyoruz biliyor musunuz? Bak bu insanlar da dans ediyorlar.
Ya kaliteli bir insan olmak. Dostlar, Google'a twerk yazmanız yeterli. Twerking kişisel, genellikle kadınların yaptığı bir dans çeşidi. Cinsel tahrik edici bir tavırla yapılan danstır. Bunu ben söylemiyorum, dansın tanımı bu. Ve bu insanlar bunu çok güzel bir şekilde kullanıyorlar çünkü onlar da biliyorlar özellikle erkeklerin ne kadar abaza olduğunu, seçici olmadığını. Onlar da biliyorlar çok yetenekli olunması gerekmediğini. Dediğim gibi ben şansa inanmam. Başarmanın tek sırrı bir çift göttür. İsterseniz bu şaheseri birazcık daha incelemeye devam edelim.
Yeah.
Yeah, yeah, ah, ah, yeah, yeah, ya, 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 o, o, ça, o, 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 wo, o.
Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi.
<laughs> Yeah, abi, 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 yeah, yeah, yeah.
İşler nasıl? İşler normal. Benim mood hep hep anormal.
Ne diyorsun sen lan abi? Dediğinden bir şey anlamıyorum abi, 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 abi.
Ona location attım, yarım saate bende. Yarın kahvaltıya kafemi alırım sade. Alize, hani alizade.
Ala vala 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 vala. Twerlü İsmail vs Alizade. Keşke YouTube'da eskisi gibi anket açılmış olsaydı ya. Yemin ediyorum size Twerlü İsmail'i Alizade'den daha iyi anlıyorum ki Twerlü İsmail'e özel altyazı falan koyuyorlar. Bu arada sıfır şaka, gülün falan diye de söylemiyorum. Twerlü İsmail Alizade'den daha sanatçıdır.
Pırlanta yüzük her parmağımda da da. Yüz defalarca söyledim evet da da da. Fake la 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 hep boş.
Ala vale tale. Böyle konuştuğumu düşünsenize videolarda. Merhaba dostlarım, ben Neo, nasılsınız bakalım? Ben iyiyim, siz nasılsınız? Ki bu insanların gerçekten normal konuşması da böyle birkaç konuşmasına denk geldim. Böyle konuşuyorlar ya, nasıl konuşuyorlar arkadaş? Benim neredeyse de böyle kafa normal. Ala vale. Size hiç şaşmayacak bir tespit söyleyeceğim dostlar. Ağzını bu şekilde yaya yaya konuşan insanların %99, %100'ü çöptür. O ortamdan uzaklaşın. Aynı yerde hava bile almamaya çalışın.
Yarım saate bende. Yarın kahvaltıya kafemi alırım sade.
Niye böyle konuşuyorlar acaba? Dur ben de konuşmaya çalışacağım. Merhaba dostlarım, ben Neo. İnsanlıktan Utanmama Challenge bölüm 76 ile hepinize iyi seyirler. Oğlum dudağım ağrıyor lan. Yeah, senin şeklin, senin şeklin. Yo yo yo. A a e a. Wow wow. Bu ne? Abi.
Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi.
Sanat, sanat, sanat efendim. İnanılmaz. Sen normal, ben anormal abi. <laughs> Şunu ciddi ciddi dinleyip aa ne kadar güzel şarkı yapmış diyen herkesi çok merak ediyorum. Tek tek konuşmak isterdim biliyor musunuz? Acaba annelerinin karnında radyasyona falan mı maruz kaldılar? Hani ne bileyim ortada hiç müzik diye bir şey olmasa, bu ilk müzik olsa dersin ki aa bir şey değişik bir şey dersin. Ama o kadar fazla müzik var, o kadar fazla dans var ki bunu izleyip bir insan nasıl güzel, çok yetenekli diyebiliyor. Anlamıyorum. Etiyle kemiğiyle doğduğum, büyüdüğüm yüzyıldan nefret ettim arkadaşlar. Öyle şarkıyı dikeyim ağbi. Yürüyün gidin lan. Her sene acaba bu sene kimi ünlü edeceğiz diye düşünüyorum. Bakalım seneye kim ünlü olacak dostlar. Seneye görüşürüz.
Türkiye'de ben anlıyorum ki insanları uyarmak lazım. Benim tantunilerim hazır mısınız? Benim midyelerim hazır mısınız? Okay bitch, let's go. O şarkı bitti. Wait, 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 wait. Again bitch.
Ala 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 ala.